Evet arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar diliyorum. Yine 9. ay, 1. ayın 9'u. Yine cumartesi günü arabamızın kilometre motor arıza ışığı yanmıyordu. Onun değişimini yaptık arkadaşlar. Onu göstereceğim. Bir Kadir diye arkadaşımız vardı. O motor ışığının yanmadığını görmüş. Tabii ben de gördüydüm ama onu pek önemsemiyordum. Şimdi onu gösteriyor olacağım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi motor arıza ışığını yaktık. Kadir Bey ampulü patlamış. Onu bağladık. Önce bir kapatayım arkadaşlar. Tekrar açayım. Motor arıza ışığını gördüğünüz çalıştı ve gitti. Evet. Kadir Bey, bu video senin için özel olarak yaptım. Arkadaşlar bir de bu torpido kapağıyla ilgili bir video hazırlayacaktım ama o videoyu artık buna katmayacağım. Onu ayrı olarak hazırlayacağım. Motor arıza ışığımız söndü Kadir Bey, gördüğünüz gibi. Onu hallettik. Motorda falan herhangi bir arıza söz konusu değildir. Arkadaşlar bir de geçenlerde bir Lada Vega 1.5 16 valve gördüm. Gene bir hidrolik direksiyon. Araç ilgimi çekti, bir gideyim bakayım dedim. O kadar mı bakımsız olur? Yani o kadar bakmamış ki. Yani diyor ki bir de 2 senedir daha hiçbir şey yapmadım. Yani bu araca bir kuruş masraf etmedim diyor. Yani arkadaşlar bakmıyorsunuz araçlara, ondan sonra niye bu böyle, niye bu şöyle diyorsunuz. Adam bir kuruş masraf etmemiş, yaza satacağım diyor. Biraz bakım yapın ya. Biraz bakın arkadaşlar, araçlara bak. Bir de cam suyu göstergemiz şu an yanıyor. Cam suyunu koydum ama tekrar bir bakacağım. Müşürde sıkıntı olabilir. Onun dışında bir sıkıntı yok. Gayet tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Başka sormak istediğiniz sorular olursa halledin. Yazın, halledelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, tertemiz bakın. Bakmazsanız olmaz. Muhammed Ali'yi biliyorsunuz zaten. Geçenlerde Enes Bey yazmış. Muhammed Ali maşallah büyümüş diye. Muhammed Ali burada. <laughs> Muhammed Ali, Enes abine bir selam söyle bak. Selam yolla bak.
<laughs> Söyleyemiyorum, ağzım tutuldu.
Selam söylüyorum de.
Selam söylüyorum Enes abi sana.
Peki. Abisi biraz utanıyor, o yüzden söyleyemedi ama selamı var size de. Arkadaşlar dediğim gibi durum bu şekilde. Neyse o arkadaşın isteğini de bari cevaplayalım da. Arkadaşlar torpido bazen tutukluk kalıyor veya şey kalıyor diye arkadaş yazmış da onu ben bir hemen bir izah edeyim. Ali'cim kornaya niye basma ihtiyacı duyuyorsun anlamıyorum. Arkadaşlar bunun şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane vidası var arkadaşlar. 4 tane vidası var. O vidayı söktükten sonra şu dış kapak kendini bırakıyor arkadaşlar. Kendini bıraktıktan sonra şuraya şu kısma basılı tutuyorsunuz. Şu kısma basılı tuttuğunuzda bu kapak kendini dışarıya atacaktır. İçeride iki tane şundan var arkadaşlar. Şundan var. İki tane sağlı sollu. Bunun içinde iki tane yay var. O iki tane yayı hafif sündürün ve takın. Bir tane de çubuk demir pim var. O demir pimi de oraya sabitleyin. O demir pim kaydığı zaman arkadaşlar bu çekme olayını yapmıyor.
Hayatımızın şarkısını şarkılara mısın etiketiyle soruyoruz Grup Gündoğarken'in Sen Benim Şarkımsın şarkısından yola çıktık.
Çekme olayını yapmadığı için de şuradaki pim takılı kalıyor. Şu kanala takılı kalıyor arkadaşlar.
Bakalım sizin şarkılarınız neler neler acaba?
Şuradaki kanala takılı kalıyor. Bu kanala takılı kaldığı için de açılıp kapanması biraz zor oluyor.
Twitter Facebook ve Twitter hesabından bize ulaşabilirsiniz sevgili dinleyenler.
Tabii bunun montajını yaparken arkadaşlar şuradaki görmüş olduğunuz iki tane dil var.
Cevat Dostay, bugün bizdeyiz. Semacığımın doğum günü bizim için de bir şarkı çalar mısınız demiş tabii ki armağan edelim.
Bu kapak buraya bastınız, kendini attı, çıktı.
İsmail Şekerci, benim şarkım Shakira Waka Waka, Urfa'dan selamlar diyerek ulaşmış yine Shakira sevgisini dile getirmiş İsmail Bey.
Montajını yaparken nasıl yapacaksınız? Bu kapak çıkık şekildeyken, yani çıkmış durumdayken şu ikisini birbirine ince bir ipinen bağlayacaksınız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ali İhsan Karatürk, hayatımın şarkısı tabii ki eşim Figen ama özelde şarkımız Yıldız Tilbe'nin Çabuk Olalım Aşkım şarkısı demiş.
Bağlayacaksınız ki bu kapak ondan sonra geçiyor buraya. Geçti. İpi kestiniz, bıraktınız, bu şak kendiliğinden iki tarafa yayılacaktır.
Bir dönem bu da işte çok dinlenen ve düğünlerin, nikahların vazgeçilmezi olan bir şarkıydı.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Torpidonun tamiri de bu şekilde.
Çok iyi hatırlıyorum 2000'lerin başı.
Gördüğünüz gibi.
Bu şarkının çalınmadığı düğün yoktu herhalde.
Yani bu şekilde arkadaşlar.
Gülsün Ekin, çok teşekkür ediyoruz.
Yoksa içerideki yay çekmediği için bu takılı kalıyor.
Biz de sizleri seviyoruz. Selay Tatlı, Nihayet dünyadan uzak son dönem bunu çok büyük bir zevkle bağıra bağıra dinliyoruz demiş Selay Tatlı eşiyle birlikte.
Takılı kaldığı için de torpidonuz düzenli olarak çalışmıyor. Bunun dışında bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar.
Evet, onlar da demek ki sevenlerden. Hayatı teslim yapmışım, eğleniyorum tabii ki diyen var.
Sormak istediğiniz sorular olursa tekrar cevaplarız, yaparız.
Ahmet Yılmaz demiş peki.
Gördüğünüz gibi Kadir Bey'in isteğini de yapmış olduk.
Merve Özdemir de demiş ki benim şarkım Duman'dan ah eğleniyor kendi başına neşesi yeter.
Motor arıza ışığımız söndü. Bir arıza yok, bir sıkıntı yok.
Bu şarkının tüm sözlerini seviyorum.
Durum bundan ibaret.
Belki herkes kadar her şey bilebilir ama
Hayırlı seyirler diliyorum. Tekrar görüşünceye dek esen kalın.
geçmemeli. Eğlen.